Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft Sonoyuncu Survival Titanyum videosuyla karşınızdayım. Bugün e, sizlerle birlikte Minecraft Sonoyuncu Titanyum'da taşınıyorum arkadaşlar. Evet, bugün taşınacağım. Birazcık e, konuşacağız ve size birkaç kinas kasma taktiği vereceğim. E, direkt böyle videoya geçtim, biliyorum bir tık garip oldu ama e, öyle oldu bugün, yapacak bir şey yok. E, ilk önce şimdi ben bir e, Velena'dayım şu an. E, gördüğünüz gibi birazcık kinas biriktirdim ve bunlarla bir spawner almayı düşünüyorum. E, ya da bir base'e harcarım, bilmiyorum yani. Gerçi base için bloklarım var ve planım var bir. Ama e, çok da emin değilim. İlk önce şöyle bir açıklama yapayım size. Ben neden taşınıyorum? Çünkü Prova o kadar da yeterli bir dünya değil ve benim base'imi kurduğum yer e, çöldü yani ve oradan taşınmak, yani gene Prova'da başka bir yere taşınabilirdim. Ama yani ne gerek var onu yapmaya? Orası sadece bizim artık farmlarımızın olduğu, kaktüs farmlarımızın, kabak farmlarımızın olduğu bir yer olacak. Yani tabii ki de spawner alıp oraya koymayacağım. Ee, bu şekilde yani şimdi bugün de arkadaşlar bu videonun amacı da zaten başka güzel bir yerleşke bulmak. Ama ilk önce kendime ben bir şey yapayım. Ee, bayağı bir maden yaptım ben şu an. Aa, hiçbir tane bloğum yok. Hiçbir bloğum yok. Şey yapabilir miyim? Aynen. Şöyle bir dağ taşı delelim. Ee, sonra toprak kazmak falan, bakın arkadaşlar bunlar çok ciddiye alınmıyor ama bunlar da hayvan gibi para var. İlk başta ben de böyle saçma bulmuştum yani, toprak insanlar niye alsın, yok işte niye insanlar kum alsın, niye insanlar taş alsın diye düşünüyordum. Ama gerçekten çok geliyor. Ya bazı insanlar piyasayı eritmek için yapıyor bunları, tabii ki de yapanlar da oluyor öyle. Ama yani gerçekten işe yarıyor bunlar. Ee, kesinlikle kullanabilirsiniz. Ee, şu şekilde hemen gidelim. Bloğumuz da elimizde dursun. Bu savanna bloğu, savanna biyomu. Ben savanna biyomundan nefret ederim. Neden bilmiyorum. Ha, bir karanlık gelir bana. Bir tık kapanık, içine kapanık bir şey. Önüme bakmayı unuttum. Ee, bir aslında bir birchwood, yani huş ağacı ormanı Türkçesi. Huş ağacı ormanına gidebilirsem güzel olur. Ağzım niye yamuldu? Of. Of of. Clutch atamazdım bu arada. Ya, yere düşseydim clutch atamazdım. Elim ayağıma dolaştı bir anda. Niye öyle oldu bilmiyorum. Boş ver. Burada insanlar buz koyarak falan kaçmaya çalışmış herhalde. Bir şeyler dönmüş, boş yere. Ee, lan. Şöyle şunlardan koyarak gideceğim.
Tamam. Ee, bundan sonra gene günlük e, bir video, iki günde bir hardcore serisi açma, atmaya çalışacağım. Bir tane hardcore videosu gelecek. E, hardcore serisine başlayacağım yani inşallah. Allah nasip ederse <laughs> başlayacağız. Ee, bu aralar videolarım çok izleniyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu tür kinas kasma taktikleri e, videosu falan isterseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone çok önemli değil işte. Video like atın ki ben de anlayayım. Bu insanlar da bu içeriği beğeniyor. Ben bu içeriği yapayım. Ee, o şekilde yani arkadaşlar. Bugün başka bir yere taşımaya çalışıyorum. E bu. Yani bu videonun konusu bu. Ee, başta büyük ihtimal kinas kasma taktikleri yazmışımdır. O yüzden birazcık kinas kasmak <laughs> hakkında konuşacağım. Ee, ve evet, bir dakika. Bir dakika. Konuşacağız arkadaşlar. Sakin olun. Bir, bir saniye. Burada bir köy var. Tamam, bu köy zaten yüzde yüz yağmalanmıştır. Aynen. Tamam. Yağmalanmamış mı lan? Ben iki B iki T oyuncusuyum. Bak haritadan bakıp buraya almışlar. Aynen. Evet, şişe var. Tamam. Buraya ben net yerleşeceğim bu arada. Gerçi köyün yanında olması bir tık bulunması açısından riskli ama olsun da. Şimdi şu. Aynen. Bu toprak parçasını bir alalım biz. Bu çim bloklarını satıp hayvan gibi para kazanabiliriz arkadaşlar. Bak şu an benim ee, beş yüz otuz yedi bin kinasım var. Ben ciddi ciddi obsidyen gidip kazdım. Bir dakika, şu oyun sesini kısalım. Gidip obsidyen kastım. Ve gerçekten çok çok fazla para var. Obsidyende de para var yani. E, lava pit gördüğünüz zaman bir tane su kovası koyun abi. Verimlilik beşle bir tane şey alın. Kazma alın elinize. Gidin. E, lava piti obsidyenle şey yapıp kurutun. Ama bu da birazcık şey e, riskli çünkü bir anda lav çıkabilir. O yüzden shift'e eğilerek obsidyenleri kırarsanız daha iyi olur. E, ben yaklaşık iki buçuk stack falan obsidyen kazdım. O da yirmi bin kinas falan yapıyor galiba. Kaç, kaç kinas yaptım tam hatırlamıyorum. Onun bir hesabını yapmıştım da ben şimdi. Aklıma gelmedi. Ee, gerçekten çok fazla kinas var bu işin içerisinde yani. O yüzden tavsiye ederim. Şurayı da şöyle çat çat yapıp. Aynen öyle, tamam. Burası bitti arkadaşlar. Ee, buraya kurulacağım ben. Ee, bir amacım var benim Sonoyuncu'da arkadaşlar. Yani yeni gö-, gö-, gördüyseniz beni, yani yeni tanımaya başladıysanız. Sonoyuncu'da şey, e, iki B iki T'de bir adam var. E, anonim diye hatırlıyorum. O adam rastgele yerlere, iki B iki dedik ya, rastgele yerlere kale dikip içine full, e, şey yapıyor.
Hmm, tarım yapıyor full. İnsanlar da tabela koyuyor. Diyor ki işte buraya girin, yemeği, yemeklerinizi alın, sonra defolun gidin işte, e, şey yaptıklarınızı ekin gidin diyor. E, tabi orası şu an iki B iki C yok ama son oyuncuda da bunu yaparsam aslında güzel bir fikir olabilir diye düşündüm. Benim asıl son oyuncudaki amacım bu. Bir dakika. <laughs> bir, bir garip geldi bana. E, benim asıl son oyuncudaki amacım bu. E, o yüzden mesela bugün buraya yerleşebiliriz. Buradan bir claim, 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 claim. Hemen, hemen claim almam lazım. E, T slash claim info yazdığımız zaman arkadaşlar şöyle infolar geliyor. Burayı ben alırım. Bir dakika, şu an böyle bir sanki çok şey yapıyormuş gibi, sanki claim'den çok anlıyormuş gibi yapıyorum da bir dakika bekleyin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, tamam. Buradan yukarıya çıkalım. Tamam, bir daha claim info ver bana. Tamam, burasını, burasını ve burasını alabiliriz. Hatta burasını yok, o, o kadar değil. Şu dört claim'i alır, alabiliriz abi. Şöyle bir, bir dakika, onu şöyle yapalım. Ee, başka bir blok yok mu elimde şu an? Tamam, bunu yapalım. Bu köşeye. Şöyle bir dakika, bir dakika kanka. Aslında böyle yapmak bir tık da mantıksız mı oldu ne? Bir dakika lan. Kır şunu. Tamam, bir böyle. Burayı zaten koymuştuk. Bir de buraya koyacağız. E, claim'in ilk önce arkadaşlar bir base kurarken çevresini kurun. Çevresini ayarlayın. Ki yani nerenin sizin, nerenin başkalarının olduğunu anlayın. E, claim kurarken de işinize yarayacak şeylerden bir tanesidir bu. E, bu zaten kinas kasma taktiklerini claim almakta da kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Claim info tekrardan yapıyorum. Şuradaki çimenleri falan alıyorum full. Okey. Şimdi bu diğer tarafları almaya gerek yok. Ben burayı bir alıyorum. Alıyorum. Konuşamadım. Şöyle bir yapalım ki. Lan yapamadım, bir dakika. Bir dakika lan. Elim ayağıma dolaştı.
Tamam. Şimdi buraya bir t slash claim yazalım. Yeni claim on bin kinas istiyor arkadaşlar. Tabii ki de bu claim enerjisi falan yüz bin kinas var. <laughs> Yok o kadar da değil, o kadar değildir de. Ee, yine yüksek miktarda bir şeye mal olacak bize. Sonra ben gene claim info yapıyorum. Tam şu köşeye claim yazıyorum. Ya bölgeleri inceledeyiz zaten. Bir dakika, ne yaptım lan ben? Claim'in ismi Kaan Velena. Kaan Velena. Ne oldu bir dakika? Claim isminde boşluk olmamalı. Tamam. Pardon, doğru unutmuşuz. Ee, Velena Sulağım. Tamam, tamam, bir dakika. Ah. Velena Kaan. Ne oldu lan? Tamamdır. Şimdi ilk önce claim enerjisinden maksimum enerji. Tamam. Yükselttik bunu, okey. Şimdi direkt bunu basıyorum. Okey. Direkt şimdi şu an altmış günümüz var. Güzel. Güzel. Direkt aslında enerji almasam mıydım ya? Ha, bilmiyorum işte, beş yüz kinası tamamlayalım bir. Ee, Velena Kaan. Aynen. Bundan sonra şeyimiz bu. Ee, claim'imizin ismi bu işte, anladınız. Ee, bir chest'imi açmam lazım benim. Chest'imi açıp şunları koyuyorum. Bir dakika lan. Siz gelin. Tamam. Burada başka alabileceğim şeyim yok. Tamam yani o kadar fakirim ki. Şunlar zaten dört claim'in birleşimiydi. O yüzden şunu ve şunu kırıyorum. Alıp şuraya olarak koyuyorum. Burası benim claim'im. Şimdi buraya güzel bir e, ev yapacağız arkadaşlar ama bu video on dakika oldu. Şimdi ilk önce ben size e, birkaç şeyden daha haberdar etmem lazım. Eğer ki bu e, çekiliş vardı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Kimse o videonun altına yorum atmadı. Ben de çok üzüldüm yani, o kadar zenginim ki yani yorum atan herkese on bin veriyorum. Ama bugün daha büyük bir çekilişimiz var. Tabii ki de benim arkadaşlarım dışarı, dışında, yani Arda ve Ayrı dışında <laughs> e, yorum atan herkese, farklı hesap ya da norm, direkt bir tane tek hesaptan yorum atan herkese ve oyuncu ismini, Sonoyuncu ismini yazan herkese direkt akşam saat sekizde e, bir milyon yolluyorum arkadaşlar. Evet, bir milyon nereden bulacaksın diyenler için şöyle söyleyeyim. Bir çekiliş kazandım. Sonoyuncu çekilişine katıldım ve kazandım. Ondan da direkt size yollayacağım. Çünkü etkileşim lazım kanal için. Ee, neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayın. Yani çok da önemli değil. Ee, <laughs> bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekmek almayı unutmayın.